Evet arkadaşlar, İddaacının Sesi'ne hoş geldiniz. Şimdi bu ekrandaki Lollipop kim biliyor musunuz arkadaşlar? Bu Daniele Paterna. Bu Fiorentina Sampdoria maçını bu akşam yöneten, maçı katleden orospu çocuğu. Niye adam orospu çocuğu diyorum? Hem dakika 35'te ikinci golün iptali Fiorentina lehine, hem de 90 artılarda 3'e 2 kontradan yakalamışken Fiorentina'lı oyuncular da şaşırıyor niye oyunu kestiğini. Bir inat uğruna oyuncuyla didişiyor. Oyuncunun faul yaptığını görüyor. Pozisyonu oynatıp ikinci sarıdan kırmızısını verebilir. Ama Fiorentina'nın atağını kesiyor arkadaşlar. Ben size sadece o pozisyonu izleteyim. Şimdi maç özetiyle de sizi boğmak istemiyorum burada. Yayını uzun tutmak istemiyorum. Buradaki orospu çocukluğunu görün diye. Burada sayısız zaten pozisyon kaçtı akşam. Ona da canım sıkıldı. Hem Jovic'in hem de Kouame'nin kaçırdığı goller var. Yani görün. Siz de maçı uzun uzadıya izlersiniz. Ben sadece son pozisyon açacağım size.
Hepsi burada da yılın ilk marka günlerinde çok sevdiğim markalara özel inanılmaz fırsatları kaçırma.
Hayır, reklamınız batsın sizin de çift reklam ya.
Ikone, great feet, had the right to shoot. Kwame.
Pozisyon bu.
Just got there in time. Murillo, who's already been booked and is sent off in added time. Disappointing finish for Sampdoria. A dominant first half performance proved enough to book Italiano's ticket in the quarter-final against Torino. Final. Sampdoria nearly gift.
Jovic'in kaçırdığı pozisyonu izleyelim arkadaşlar şimdi de.
Kwame first time on the right. Dodo swung it up to Jovic. Sampdoria nearly gift Fiorentina a
Sanırım bu iki pozisyon yeterliydi. Diyeceklerim bu. Yani burada bir de gol iptali de var. Gol iptalini koymamışlar özet videoya. Gösteremedim onu size. Yani gül gibi kuponun içine ettiler. Bugün ben Fulham'ın golünü bekledim. Fulham galip de geldi arkadaşlar. 2-1 kazandı. Feyenoord Zwolle'de 2.5 üst deyip karışmadım gerisine. Fiorentina'nın durumu da bundan ibaret. Bugün çıkardığım kuponum buydu benim. Bu şekilde size izahını da yapmış olayım. Şimdi bugünün diğer kupa mücadelesinde de Roma akşam 1-0 yendi. İki maça da 1-0'a bağlanmış olarak addediyorum ben. Talimatlı olduğunu düşünüyorum maçların. Roma maçını korner maçı ya 60'tan sonra 17.5 korner üstü, 18.5 korner üstler açık tüpçüde. Siz gördünüz mü arkadaşlar tüpçü yarım saat kala 2 korneri açık bıraksın size. Yarım saat kala 2 korner açık bıraksın. Golden sonra bir tane korner çıkmadı. İzledim maçı. Genoa'nın da bir korneri yendi. Tahirovic'in şutunda da bir Roma'nın bir korneri yendi. Vermedi hakem. İki korneri de es geçti. Ben bulaşmadım o maça ama gördüklerimi söylüyorum, paylaşıyorum sizlerle. Barcelona maçına çok tepki geldi. Barcelona'nın uzatmaya giden Nebil Fekir'den bahsediyorum. Kaçtır gol de attı bugün. O maç da günün şikeli maçları olarak gösteriliyor arkadaşlar. Şöyle bakayım aklımıza gelmeyen varsa. Yani talimatsız maç kalmadı. Groningen maçı net bir şike. Spakenburg gibi bir takıma yeniliyor 2-3. Değerlendirmelerimiz arasında yoktu zaten. Heracles maçında ben bir şey demeyeceğim. Bu takımın maçları alt bitebiliyor arkadaşlar. 1-0 Go Ahead kazandı ama bunu ben özelden korner çalıştım arkadaşlara. Korner olarak gönderdim. 15 kornerle bitti. Suudi Arabistan'daki iki maçta canlıya konmadı bugün. 2-0 1-3 biten maçlar gollü biteceği için. İstiklal Traktör Sazi maçını izledim. Maçı izledim. Bu maçta yapılan şike arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Dakika ikinci yarıda elle oynamadan penaltısı verilmedi. Her iki takım da talimat almış gibi sahada uzatmaya da gitti maç. Evet, uzatmada üst. Şuraya bakın. 111-120. Yani bu maç düşünün ki tüpçüde canlıdaydı. Maçın 0.5 üstünden benim de canım yandı. Canlıdan 0.5 üst aldım. Ben maçı izledim. Bugün izleme şansı buldum. Bu maçtan 72 arkadaşlar. Yani İstiklal'in kaçırdığı golleri görmeniz lazımdı. Bunları söyledikten sonra hemen hızlanalım, hızlanalım. Sizi bekletmeyelim. Cuma günü 6 maç çıkardım arkadaşlar. Ben Kayserispor, Sivasspor mücadelesi var. Ben Sivas yenilmezliği öneriyorum. Zaten şu an çıkardığım 6 maç içerisinden bizim liglerle alakalı olan maçlarda sıkıntı olursa olur diye düşünüyorum.
Sivasspor'un neden yenilmezliğini verdim arkadaşlar. Kayserispor'un kötü bir form durumu var. Defanstaki oyuncuları formsuz. Kalelerini gole kapatamıyor. Aslında Sivas'ın bir golünün oranı biraz daha kıymetli olsaydı Sivas'ın bir golünü verecektim. Bence Sivas için ölüm kalım müsabakalarından bir tanesi. Alt grupta can çekişen bir halde Sivasspor. Uğur Çiftçi'yi de Galatasaray'a gönderme üzereler. Dia Saba'nın durumu da belli arkadaşlar. Geçen haftaki Konyaspor mücadelesindeki ben çabalarını, 2-2'lik skoru beğendim Sivasspor adına. Üst tarafı yakalamak, kopmamak adına, İstanbul, Ümraniye gibi takımlarla kalmama adına ben Sivas'ın bu maçtan puan ve puanlar çıkaracağını düşünüyorum ki hani en fazla karşılaşmak isteyeceği ekiplerden bir tanesi şu anki form durumuyla Kayserispor Lig'de. Yani Sivas bu maçtan mağlup dönerse arkadaşlar bence batar, hani daha kötüye gider gidişatı. Ya bu şekilde kafamda ben maçı oynuyorum, düşünüyorum ve Sivas'ın buradan ben yenilmeyeceğini düşünüyorum. 1.42 gibi de bir oranı var. Hatayspor Galatasaray mücadelesi var. Galatasaray'ın evinde maç. Ben 2.5 üst dedim direkt. Hatay'ın da gol yazabileceğini düşünüyorum. Sürpriz beklentimde var mı arkadaşlar? Olur mu? Olur. Şaşırmayız yani. Böyle içime doğan bir şey yok. Galatasaray'ın ben hatta herkes rahat geçeceğini düşünüyor. Her halükarda 2.5 üstünün olduğunu düşünüyorum. Ben Ankaragücü maçına benzer bir maç bekliyorum. Erken dakikalarda Galatasaray 2-0'ı bulursa maç farka da gidebilir. Hatayspor kolay çözülen bir ekip çünkü. Geçen seneki ondan önceki Hatayspor değil. Herkesin malumu. O yüzden gollü bir müsabaka bekliyoruz. 2.5 üst dedik. Denizlispor Eyüpspor'da da benim 1'den 2, 2'den 1 şike beklentim var. Eyüpspor transferlerine devam ediyor. Yine Halil Akbunar'ı, ondan sonra İstanbulspor'dan Halil İbrahim Yılmaz'ı bir transfer daha yaptılar arkadaşlar. Mustafa Pekdemir aldılar Kayserispor'dan. Eze'yi gönderdiler İstanbulspor'a. Denizlispor da açık oynayan bir ekip. Eyüpspor'un da hücum hattı kuvvetli. İlk yarı gol çıkmasını bekliyorum. Dediğim gibi şikesinin 2'den 1, 1'den 2 şikesi bekliyorum olursa da. Bir 25 oranı var. Deplasman 1.5 üst de denenebilir arkadaşlar. Maçın temiz kalacağına inananlar ve oranı tatmin edici bulmayanlar için Eyüpspor'un 2 golü de değerlendirilebilir. Belçika'dan tek bir maç. Tek bir maç seçtim arkadaşlar. Westerlo Leuven maçı. Karşılıklı gol var diyoruz buna da. Deplasman ekibinde Gomez takip ettiğim bir futbolcu. Form durumu gayet iyi. Westerlo'dan Açar Çadli, Başakşehir'den tanıdığımız isim forma giyiyor. Igor ve Tökere gibi de siyah bir forvetleri var. Onu da beğeniyorum. İç sahada gayet skorer bir ekip. Gayet gollü maçlar imza atan bir ekip. Sarı mavili ekip. Leuven'de deplasman karnesi. Deplasmanda bulduğu skorlarla ön plana çıkıyor. Ben var diyeceğim bu maça. Celta Vigo Villarreal mücadelesi. Celta Vigo'nun bu seneki oyununu ben beğeniyorum arkadaşlar. Sevilla karşısında da galip gelmesini bekliyordum açıkçası. 2-2 bitti diye hatırlıyorum ama bir teyit edelim. Teyide muhtaçtır. Bir bakalım. 1-1 bitmiş arkadaşlar. 1-1.
Bu müsabakayı ben takip etme şansı buldum. Kolay skor bulabilen bir ekip. Öncelikle onu söyleyeyim. Güzel ayağı paslarla ileri çıkan bir ekip. Villarreal'in de baktığımızda kalesini gole kapatamadığını son 5 maçtır arkadaşlar. Rakip fark etmeksizin Guigel olsun, Cartagena olsun, yedek az kadro fark etmiyor. Kalesini gole kapatamadığını görüyoruz. İdeale karşılıklı gol vardır. Villarreal de gol yazar Celta Vigo'ya. Zaten şanslı tutuyor. Villarreal'in üstünlüğü var aralarındaki oynanan maçlarda. Ama biliyorum ki siz sadece nesneden oynamıyorsunuz. Nesneden değerlendirmiyorsunuz. O yüzden e-gol 0.5 üst dedim. Bayide bunun oranı 1.30'a yakındır arkadaşlar. İddia bayisinde oynanan kuponlarda. Yine Misli.com'da aynı şekilde bekliyorum. Diğer zaten yurt dışından dinleyenler 1.30'dan alır bunu rahatlıkla. Ben Celta Vigo'nun iç sahada Iago Aspas gibi de bir golcüsü var. Gol yazmasını bekliyorum. Son olarak da Aston Villa Leeds United mücadelesi var. 8.5 korner üstü dedim bu müsabakaya da. Herkes karşılıklı gol var 2.5 üst düşünüyor ama Premier Lig'de arkadaşlar dönüyor. Bir şeyler dönüyor bu sene. Yani çok ciddi anlamda bu Boxing Day dedikleri sıkışık fikstürde daha fazla dönmeye başladı. O yüzden 8.5 korner üst deyip ben köşeme çekileceğim. Villa'nın son oynadığı müsabaka. Ona da 8.5 korner üstü demiştim. Wolverhampton'laydı sanırım. O maçta rahat bir şekilde gelmişti. Evet, 1-1 Wolverhampton'la oynadığı mücadelede ben korner demiştim. Rahat bir şekilde gelmişti. Leeds'le de aynı şekilde iç sahada kornerin en az 9 çıkacağını düşünüyorum. Bir kupon çıkarmak gerekirse bu maçlar arasından Galatasaray 2.5 üst diyeceğiz arkadaşlar. Denizli Eyüp'e ilk yarı 0-5 diyeceğim. Son olarak da Premier Lig'den tempolu bir mücadele bekliyorum. Aston Villa Leeds United beraberinde korner getireceğini düşünüyorum. Bu 3 maçı seçerim arkadaşlar bunun arasından. 2.24 oran yapar. Sizin kafanıza daha farklı maçlar yatıyorsa bu 6 maç içerisinden onları kombinleyebilirsiniz. Hepinize yarın için bol şans diyorum. Hoşça kalın, dostça kalın, sevgiyle kalın diyorum.